Biz kalacağız. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.
Evet, değerli basın mensupları, değerli Malatyalılar, dün yaşanan Esenyurt Belediye'mizin kayyum atanması sonucu bugün Cumhuriyet Halk Partisi il örgütleri seksen bir ilde aynı zamanlı, eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Bu eylemimize destek olan Malatya Emek ve Demokrasi Platformu'nun tüm üye kuruluşlarına öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Kamuoyuna Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'in hukuki bir gerekçe olmaksızın tutuklanması ülkemizde demokrasinin, halk iradesinin ve hukuk düzeninin iktidar eliyle bir kez daha çiğnenmesi anlamına gelmektedir. Esenyurtluların oyuyla seçilen belediye başkanımızı hedef alarak halkın iradesini yok sayan bu kararı ve siyasi iktidarın yargıyı istediği gibi kullanarak kendi çıkarlarına göre hukuk dışı süreçler işletmesini asla kabul etmiyoruz. Kapalı kapılar arkasında toplumsal birlik ve bütünlüğümüze siyasi operasyonlarla müdahale etmek isteyenlere karşı tepkimizi daha da büyüteceğimizi ve bu baskıya karşı sessiz kalmayacağımızı tüm kamuoyuna, tüm Türkiye kamuoyuna, tüm Malatya kamuoyuna duyuruyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde halkın büyük desteğini kazanarak iş başına gelen Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri demokratik yollardan yönetime gelmiş ve yetkisini yalnızca milletten almıştır. Ancak bugün halkın sandıktan çıkan iradesini yok sayan bu siyasi operasyonla halk iradesi gasp edilmekte, halkımızın seçme ve seçilme hakkı ayaklar altına alınmaktadır. Hiçbir hukuki gerekçe olmamasına rağmen İlhamı geçmişten alınan şafak operasyonları yapılması, iktidar medyasının büyük bir dezenformasyon kampanyasına girişmesi, kurulan bu kumpasın ne istediğinizde vermedik denilen zamanlardan kalma yöntemlerle iş yapma alışkanlığının devamı olduğunu gözler önüne sermektedir. Öyle ki bir hafta önce Abdullah Öcalan'ın meclise getirilmesi yönünde çağrılar yapan iktidar, Türkiye'nin en büyük ilçesinin seçilmiş belediye başkanını siyasi bir kararla hapse atma cüretini göstermiştir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her türlü baskıya, hukuksuzluğa karşı halkımızın iradesini savunmaya, demokrasiyi korumaya kararlıyız. Halkın iradesini çiğneyen siyasi iktidara bir kez daha sesleniyoruz. Bu ülkenin seçilmişlerine karşı yürüttüğünüz hukuk dışı operasyonlar vatandaşlarımızın cumhuriyete ve demokrasiye olan bağlılığına gölge düşüremeyecektir. Bu hukuksuzluk sona erene kadar halk iradesini korumak için meydanlarda, yargı önünde ve tüm demokratik platformlarda sesimizi büyüterek sizinle mücadele etmeye devam edeceğiz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
İktidarın kulu olmayacağız. İktidarın kulu olmayacağız. İktidarın kulu olmayacağız.